Altın içeren kayalar. Belirli bir kaya türünün belirli bölgelerde altın ürettiği biliniyorsa ve aynı kayaya altın ararken rastladıysanız, burası aramanızı yapmak için mükemmel bir yer olacaktır. Daha açık renkli kayalar, altın madenciliği bölgelerindeki asidik mineraller kayaları artarak onlara daha açık bir renk verebilir. Bir grup kayada farklı bir renklenme görürseniz, yakınlarda altın olduğuna dair bir işaret olabilir. Birlikte var olan kayaçlar, çoğu altın cevheri, özellikle plaser altın bakımından zengin olanlar, küçük miktarlarda bakır, gümüş, demir ve diğer mineralleri içerir. Altın arama sahaları ararken, bu mineralleri barındıran kayalara dikkat etmek önemlidir. Kuvars, kuvars oluşumu için gerekli olan hidrotermal koşullar altın oluşumu için de elverişlidir. Bununla birlikte kuvars büyük miktarlarda üretilir, bu nedenle çoğu altın yatağı genellikle kuvars içerir, ancak pek çok kuvars yatağı altın içermez. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.